Şevkat Yerimdar 23. Yeni bölümüne hoş geldiniz. 24. Yeni bölüm gelmeyecek. 23. Yeni bölümde sezon finali vereceğim.
Çok da Zaman
Şevkat Yerimdar'a. Biraz geç çektim sezon finalini. İşler girdi araya. Bayağı bir işim yoğundu.
Şevkat abi
Ondan bayağı bir geç çektim yani. 23. Yeni bölümünü. Sezon finalini yani. Ama 24.sü gelmeyecek. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Video atmaya devam edeceğim arada. Başka başka. Onları da beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bizi takipte kalın. Yeni kanalım bu. Baba, ben yemek yapayım da Şevkat biraz sonra uyanır. Tamam kızım. Hadi Esin. Sen yemeğini yap. Ben de şurada kahvemi içeyim. Tamam baba. Ne yorulmuşum. Yumurtacılık zor geliyor. Şu borayı da hallettiğime göre tam işime devam edebilirim. Günaydın herkese. Günaydın Esin. Günaydın baba. Cevdet baba. Günaydın Şevkat. Sen yüzünü yıka. Sofraya gel. Tamam. Az kaldı pişmeye. Tamam. Tamam. Piştiyse getir de tabakları da koyalım. Tamam baba. O Esin döktürmüşsün gene. Evet Şevkat. Hadi geç otur. Yemeğinizi koyayım. Tamam. Oğlum nasıl geçti günün? İyi işte. Şu virüsler her işlerimi engellemeye başladı. Zaten birçoğu zaten her yeri o engelliyor zaten. Devletimiz önem almaya çalışıyor, alamıyor.
Evet. Herkes buradan sesleniyorum. Herkes maskeyi taksın. Herkes kurallara uysun. Bora, ne yapacaksın Şevkat'e? Polisler gelecek. Onun asker kaçağı olduğunu söyleyeceğim. Şevkat'e. Ne? Askerliğini yaptı mı? Yapmadı ki. Asker kaçağı olduğunu söyleyeceğim. Sen daha iyisin. Askere göndereceksin yani ona. Evet. Bir de ceza yazılacak. Oh. Benim arabamın parçalamakmış. Neymiş görecek. Benim dövmeme gerek yok. Asker ocağına gidecek. Anladım. Biraz sonra gelir polisler. Tamam. Onları bekleyelim bir. Tamam Bora. Geldiler sanırım polisler. Tamam, sen aç kapıyı. Ben bekliyorum. Tamam. Şevkat Yerimdar'ı almaya geldik. Burada değil kendisi ama evini biliyorum. Anladım. Ben götüreyim isterseniz. Sen tarif et. Tam yerine. Tamam. Buyur geçelim. Buyurun. Oldu. Bitti işte. Şey, ne güzel yemek olmuş. Evet. Buradalar. Burada oturuyorlar. Benim ismimi vermezseniz iyi olur. Tamam. Merak etmeyin.
Şevkat Bey, açın kapıyı. Kim o acaba ya? Şevkat Bey, evde olduğunuzu biliyoruz. Açın kapıyı da ya. Tamam, açıyorum açıyorum. Ne oldu Şevkat? Ne oldu oğlum? Bilmiyorum baba. Gelin.
Dizlerimde uyutsam seni.
Biz emniyetten gelmekteyiz.
Sevgilim, Kadere aldanmayıp, kağıt olup kalem olup, mutlulukla bir son bulup, en sonuma yazsam seni.
Biz emniyetten gelmekteyiz. Sizi asker kaçağından kaçtığınız için tutukluyoruz. Askere götürüyoruz sizi. Ne? Ben askerden mi kaçtım? Kim söyledi? Askerden kaçmışız.
Hiçbir şeye değişmem aşkla bakan gözlerini.
Hemen alın şunu. Ya bu olmaz.
En son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi.
Yasa olur. Hadi.
Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi.
Gerekli işleri yapıp ne olduğunu anlayıp geriye geleceğiz.
En son anımda bile tutmalıyım ellerini.
Ama bunu yapamazsınız. Evet, bunu yapamazsınız. Merak etmeyin. Sadece askere alınacak, o kadar. Anladım. Evet. Geri gel.
Delikanlı yufka yürekli, çok da içten kimi zaman asabi. Korkusun vefakar merdimiş. Şefkat abi.